İttifak ortağımız Sayın Devlet Bahçeli'nin de tarihi çağrısıyla Terörsüz Türkiye projemizi gerçekleştirmek için bir dizi adım attık. Dün itibariyle 47 yıllık terör belası inşallah sona erme sürecine girmiştir.
Bu sözlerle Türkiye'nin terörden arındırıldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin 32. istişare ve değerlendirme toplantısına katıldı. Terör örgütü PKK'nın silahlarını bırakmasını tarihe açılan yeni bir sayfa olarak değerlendirdi.
Türkiye uzun, acılı, sancılı, gözyaşlarıyla dolu bir sayfayı dün itibariyle kapatmaya başlamıştır. Bugün unutmayalım, yeni bir gündür. Bugün tarihte yeni bir sayfa açılmıştır. Bugün büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin, Türkiye yüzyılının kapıları ardına kadar aralanmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan terörsüz Türkiye sürecinden rahatsız olan muhalefeti aldı gündemine. Terörün bitiyor olması en çok onları rahatsız ediyor dedi.
Terör saldırılarından kendi kirli emellerine rant devşirmeye yeltendiler. İşte onlar bugünlerde kendilerini belli ediyorlar. Terörün bitiyor olması en çok onları rahatsız ediyor. Çünkü rant kapıları kapanıyor. Çünkü çıkarları zedeleniyor. Çünkü tezgahları bozuluyor. Çünkü ellerindeki oyuncağı kaybediyorlar. Ortalığı bulandırmak için, zihinleri karartmak için yoğun bir gayret içindeler.